Evet, bugün e, Vicdan Nalbur'un sergisindeyiz. Kendisi Türkiye'nin sanatına, eğitimine katkılarını sunan akademisyen, yazar, e, sanatçımız ve yanında da serginin küratörlüğünü üstlenen Denizhan Özer var. E, hocama gelmeden önce Denizhan Hocama şunu sormak istiyorum. Serginin detaylarını sevgili sanatseverlerle paylaşır mısınız?
Aslında sergi Vicdan Nalbur'un şimdiye kadar e, ürettiği temaların bir çeşit özeti niteliğinde. Kendi hayatından esinlenerek yaptığı ve kendi gerçeği olan, aynı zamanda toplumsal sorunlara e, değinen yapıtları içeriyor. Burada bugün Ovoo Art'ta serginin açılışını yapıyoruz. otuz Haziran'a kadar da sergimiz e, sürecek.
Sanatseverlerle buluşacak.
E, sanatseverleri bekliyoruz. Yani bu kadar geniş bir hayat dilimine sahip olan birisinin neler yaptığını e, sanatçının kendi artistik dili üzerinden ürettikleriyle görmeleri iyi olur.
İyi olur. Vicdan Hocam, aslında serginin başlığı o kadar önemli ki toplumsal belleğe vurgu yapıyorsunuz. Bunun detayını biraz paylaşır mısınız sanatseverlerle?
Şimdi ben bugün çok heyecanlıyım. Bir kefen takımı diye bir enstalasyon video artım var. Ee, bu Türkiye'nin şu anki geldiği pozisyon tüketim toplumu ile birlikte gerçekten her şey metalaştı. Beni en etkileyen, bugün açılışta bunu paylaşacağım eserim. Arkasından modernizm zikzaklar, arkasından modernizm enkaz. Bunlar gerçekten e, beni fevkalade Türkiye ve dünyadaki değişim, metalaşan dünyada, ruhun kaybolduğu yerde ben bunu çok üzerinde duruyorum protest duruşumla. Bir de annemin çeyizleri benim ruhani durumum. Annemin çeyizlerine bakarak biz çeyiz yapardık, ruhani olarak iğne oyalarıyla hayaller kurardık. O annemin çeyizlerini ben gün yüzüne çıkarttım, eserlerimde paylaştım. Bir de ailemi kaybettiğim için çok uzun bir yas dönemi yaşadım. O yas döneminden sonra yas bitti, eserlerim çıktı ve etrafıma bakıyorum, herkes o kadar değişken ki herkes şizofreni gibi geliyor. Herkes ben bipolarım diyor, borderline diyor. Ama bence şizofren bir tutuş var ve dijital çağa geçtik. En son işleri de makinalaşan dünyada dijital olarak dijitalde bir gönderme yaptım. Böyle özetleyebilirim.
O zaman verdiğiniz
O yüzden.
Evet.
bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederim.
Evet, otuz Haziran'a kadar sanatseverleri bekliyoruz.
Hoş geldiniz.